Sevgili Kova burçları, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Muhteşem bir Haziran ayı diliyorum herkese. Hayatım şimdi 3 Haziran'da hemen ikizlerin Merkür'e geçmesiyle aya başlıyorsun. Bu ilişkilerle ilgili. Aynı zamanda çünkü Jüpiter eşlik ediyor ona, şans gezegeni, bolluk, bereket, aşk gezegeni aynı zamanda. Senin ilişki evinde gerçekleşiyor, bu tetikleniyor. Güzel etkiler alıyorsun. İkili ilişkiler, aşk ilişkisi. Bazı kovalar pat aşık oluyorlar. Birdenbire ruh ikizlerini buluyorlar. Ben aşkla, meşkle, ilişkiyle işim olmaz diyen kovalar birdenbire böyle içlerine bir ilham geliyor. Ben ilişki yaşamak istiyorum, ben düzgün bir ilişki yaşamak istiyorum diyorlar. Ve Jüpiter'in şansı etkileriyle de gökyüzündeki yardımla da güzel bir ilişkiyi ve ruh ikizlerini birçok kovalar bulabilecekler. Şimdi ilişkilerde hayatım aynı zamanda Güneş'le Venüs'ün de kavuşumu var. Bu muhteşem, çok güzel. Neden? Çünkü Güneş böyle karanlık dünyamızı aydınlatır. Bilinçaltımızı temizler, farkındalığımızı yükseltir, bize hizmet etmeyen alanlarımızı kapatır, yeni alanlar açar. Aynı zamanda Venüs sevgi, ilişkiler, aşk, evlilik, yuva konuları, işte çocuklarla ilgili konular, sevgi, yani muhteşem bir gezegendir. Kovalarda da bu çok güzel etki yaratacak. Ayın ortaları gibi sosyalleşecek kovalar, çok fazla gezecekler, bir kulüp havalarında olacaklar, bir barlardan çıkamayacaklar, gezmelere tozmalara doyamayacaklar kovalar. Zaten enerjikler de, hafiften bir de depresif halleri de vardır, melankolik ama dengeyi güzel sağlarlar. Bu süreçte de gökyüzünden büyük yardımlar var. İkili her türlü ilişki, ortaklıkla olan ilişki, aile ilişkileri, çocuklarla olan ilişkilerimizi yeniden gözden geçirdiğimiz, bir problem varsa yapılandırdığımız, güzelliklerle, sevgi dolu bir şekilde, huzurlu bir şekilde yol alabileceğimiz ayın ortalarına doğru bir döneme giriyoruz. Bu çok güzel çünkü hemen arkasından hayatım 6 Haziran'da yine İkizler Burcu'nda 16 derecede bir yeni ay gerçekleşiyor. Şimdi yeni ayda hayatım, yeni ayda yine yeni karar, yeni fikirler, radikal kararlar alacak kovalar. Hiç düşünmediği daha önce. Ne bileyim işte fiziksel görünümlerini değiştirecekler bazı kovalar. Yani bir yerime dudak yaptırayım, kaşlarımı yeniden yaptırayım ya da yeni bir kıyafet alayım, tarzımı değiştireyim, sakal bırakayım atıyorum. Ya da işte göğüslerimi yaptırayım falan. Böyle radikal bir fiziksel değişikliğe gidecekler. Kendilerini güzel hissedecekler, özgüvenli hissedecekler. Aynı zamanda da güneşin gökyüzünde bu aksanda olması sebebiyle de çok dikkat çeken bir sürece de girecek sevgili kovalar. Aynı zamanda hayatın bir oğlak dolunayı var biliyorsun 22 Haziran'da ve burada 12. evde Sevgili kovalarda. 12. ev biraz daha bizim kontrol edemediğimiz konularla ilgilidir. Biraz kaderseldir, biraz ilahi olarak bize verilen cevaplardır. Bu süreçlerde görmüş olduğumuz rüyalara, okumuş olduğumuz kitaplara, önümüze çıkan kişisel gelişim videolarına çok dikkat edelim. Evrenden insan aracılığıyla, kitap aracılığıyla, video aracılığıyla gelecek olan cevaplardır. Çünkü biraz kova iç dünyasına çekilecek 12. evde. Biraz resme bakacak, neler yaşadım. Geçmişe gidecek, bilinçaltı uyanacak. Biraz ruhsal olarak bir çöküş yaşayacak. Çünkü Koç'ta bir de Mars vardı. Bu da biraz agresif etkiler sergiliyor. Mars biraz döverek öğreten, biraz şey bir gezegendir. Yani sinirli bir gezegendir. Ve geçişleri serttir. Aynı zamanda sağlık konularını tetikleyebilir. Özellikle bağışıklık sistemimiz, psikolojik problemlerimiz ki en önemli olarak psikolojik problemlerimizi gündeme getirir. Eski sevgililerimizi aklımıza getirir. Durmadan takıntılı halde bir gezeriz. Durmadan stoklarız onu, bakarız işte. Ya da mevcut olan ilişkimizde vesveseleniriz. Ya beni sevmiyor, ya seviyorum dese bile inanmama, işte obsesif hareketler, kaygı bozuklukları bu süreçte olacaktır. Bunun en güzel çözümü benim sevgili kovalara Esma-ül Hüsna'da yer gök dua biliyorsun sevgili kovacığım. Senin el halim okuman lazım ki bu problemlerden kurtulabilesin. Bir suyun içerisine, bir bardak suyun içerisine 88 kere el halim okuyup bunu içmeni tavsiye ediyorum. Bu senin bilinçaltına iyi gelecek. Şunu söyleyecek sana bilinçaltı. Bir kere el halimin anlamı, <clears throat> çok özür diliyorum, güvende hissetmek, sakin kalmak, vesvese yapsan bile, panik yapsan bile ya bu bana gelen bir vesvese, bunu kayla almamalıyım. Yani sana diğer taraftan da gelecek olan doğru cevap. Yani bunu yap, iyi gelecek çünkü ihtiyacın var bu ay. 12. ev biraz dediğim gibi senin elinde olmadan yaşayacağın ruhsal sıkıntılar, geçmiş hatıraların canlanması, İşte geçmişte bazı kovalarımızın annelerini babalarını kaybettilerse eğer, sevdiklerini kaybettilerse bunun duygusal patlamaları, depresif haller, bunlar olacaktır hayatım. Bir kere öncelikle bunu doğru söylememiz lazım. Yani biz astrologlar bu kadar açık konuşmuyoruz 12. evlerde. Ama bilmek de gerekiyor çünkü ona göre de bir çözüm var. Çünkü derdi veren evren Allah dermanını da hemen yanı başında barındırmıştır. Ama genel olarak sevgili kovacığım, Bu geçiş dönemi, bu dolunayın güzel bir etkisi daha var. Netleşme. Artık ilişkilerde netleşme. İşte bekar olanların yeni birisiyle tanışıp bundan 20 yıllık bir etki alma. Doğru ilişkiler kurma. Sosyalleştin, yeni birisiyle tanıştın. O ilişki 20 yıl boyunca güzel olacak. Ya da olmayacaksa bir haber gelecek. Bilinçaltına, ruhuna hayır ya bana göre değil deyip yeni kapılar açılacak. Bir iş hizmet etmiyorsa, güzel bir beklentiyi getirmiyorsa bu işin sonlanmasıyla ilgili. Bazı ortaklıkların ayrılmasıyla ilgili. İşte bazı kovalar taşınmayla ilgili netleşiyor. Yurt dışı konularında eğer vize bekleyen, pasaport bekleyen, uzun süredir haber bekleyen yurt dışından kovalar varsa bunlarla ilgili bir netleşme. Dolunay neydi? Netleşmeydi. Evet, 12. evimiz biraz sıkıntılar, biraz ruhsal sağlığımızı etkileyen konulardır. Ama onun yanında, onun hemen akabinde bir ferahlama, bir genişleme, bir bastali. Neden? Çünkü neden sıkılıyoruz? Bir geçmişi tarıyoruz. Bakıyoruz 12. evde neler yaşadım? Bunlardan ne ders çıkarmalıyım? Nasıl bir tecrübe etmeliyim? Bir daha aynı olaylar benim önüme çıktığı zaman nasıl davranmalıyım? Aslında Mars'ın buradaki görevi de bu, biliyor musun hayatım? Mars'ı kimse sevmez ama Mars gerçeklerle yüzleştirip ondan sonra da amacı seni aslında bir üst levele çıkarmaktır. Olayların, kişilerin ve durumların senin muhatabın olmadığını, senin tek muhatabın Yüce Yaradan, Yüce Evren olduğunu hatırlatan bir gezegendir Mars aynı zamanda. O sebepten dolayı bir kova olduğunu, özgüvenli, özdeğerli olduğunu, hep böyle yerin dibinden sağlam bir şekilde çıkabileceğini mutlaka unutma sevgili kovacığım. El halim zikrini unutma. Onun dışında dolunayın hayatım. Kadersel döngü dedik ya, 12. ev. Dedikodulara çok dikkat et. Yakın çevreden gelecek olan dedikodulara. Atıyorum bir arkadaşına bir sırrını anlattın. Başka birisinden duyabilirsin, dikkat et, söyleme. Güzel bir olay oldu hayatında, söyleme. Enerjiyi yayma. Tamam mı? Bu ay, yani Haziran ayında güvenme. Kendinden ve Allah'tan başka kimseye güvenme sevgili kovacığım. Öncelikle işin olsun, ondan sonra anlatırsın. Çünkü dikkatle çektiğin bir ay olacak ayın ortaları. Sosyal medya kullanıyorsan orada bir nazara gelebilirsin. Orada da dualarını eksik etme. Genel anlamda Jüpiter var.
İşte Venüs var, Güneş'le kavuşumu var, Koç'un Mars gidişi var. Yani bunlar aslında kozmopolit duyguların olabileceği, biraz karışık olabileceğimiz, hem iyi olabileceğimiz, duygu durum değişikliklerine çok meyilli olabileceğimiz bir döneme gireceğimiz için fevri kararlar kesinlikle almayalım. 3 kere düşünüp bir kere karar verelim. Onun dışında mutlaka bu 12. ev konularımızda ruhsal sağlığımızla ilgili terapi almak için çok güzel bir süreç. Kişisel gelişim kitapları okumak için çok güzel bir süreç. Özellikle Bircan Yıldırım kitaplarını okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bayılıyorum ben Bircan Yıldırım'a. Kişisel gelişimin ve felsefenin birinci adresi olarak görüyorum. Ondan çok şey öğrendim. Sevgilerimi gönderiyorum. Mutlaka okuyun. Özellikle El Yapımı Mucizeler diye bir kitabı var Bircan Yıldırım'ın. O çok iyi geliyor. Özellikle böyle karanlık dönemlerde, gökyüzünün, Satürn'ün ve Mars'ın olduğu dönemlerde olumlamalar, dualar, meditasyonlar eksik olmaması lazım. Onun dışında hayatım yeni bir tanışma olabilir dedik. Yeni bir ilişki olabilir dedik. İlişkilerinizle gündemdesiniz. Haziran'da genel olarak gündeminiz ilişkileriniz, aile ilişkileriniz, iletişimleriniz, sevgilileriniz, aşklarınız, çocuklarla olan iletişimleriniz. Burada tekrar altını çiziyorum. İletişim gezegeni de olduğu için Merkür aynı zamanda İkizler'de gerçekleşeceği için senin de iletişim gezegenine denk geliyor. O yüzden ağızdan çıkabilecek her şeye biraz fazla dikkat edeceğiz. Tamam mı? Bu konuda biraz dikkatli olacağız. Genel olarak güzel. Hepinize tekrar sevgilerimi gönderiyorum sevgili kovacığım. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili kovalar. Hepinize sevgiler.